Sağ ol. Nasılsınız?
Başkanım.
İyi misiniz?
Çok iyiyim. Benim öğrencilerime inşallah.
Tabii gelin. Gel bakalım. Merhaba.
Arkadaşlar yandan değil ya, ön taraftan alın bak. Buradan geçemiyor.
Beraber Yine beraber olacağız.
Kalplerimiz gelebilir.
Yuvanıza dönün.
Peki.
Çok seviyorum. Tamam mı? Yuvanıza dönün.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Yuvanız bizim yerimiz.
Çok teşekkür ederim. Gel. Merhaba.
Vatandaş tarafından Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce'ye yoğun ilgi devam ediyor.
Gelin çocuklar. Okuyor musun?
Biraz açabilir miyiz?
Merhaba, nasılsınız? Gel.
Başkanım fotoğraf çekebilir miyiz?
Tamam komiserim.
Kadar. Eğer farklı bir şeyle yardımcı olabilirsem arkasına iletişim numarasını da yazdım. Yani sadece sizin seçimi kazanmanıza yönelik bir çalışma yaptım.
Yolda okuyacağım.
Teşekkür ederim.
Başkanım fotoğraf çekebilir miyiz?
Seçime çok az bir süre kaldı. Biz tabii ki her yerde miting yapamıyoruz. En çok mitingi yapan kişi ben olmama rağmen hazine yardımımız olmadığı için, belediye yardımımız olmadığı için her yerde miting yapamıyoruz. Ancak sınırlı sayıda miting yapabiliyoruz. Gönüllülerin parasıyla bu kadar yapabiliyoruz. Onun için bugün Zonguldak'ta şöyle bir ana caddede ziyaret edeceğiz. Gençlerle fotoğraf çektireceğiz. Derdimizi anlatacağız. 21 yılın sonunda Erdoğan Türkiye'yi uçurumun kenarına getirdi. Soğan 30 lira, kıyma 350 lira. Gençler evlenemiyor, kiralarını ödeyemiyor. Korkunç bir geçim sıkıntısı var. Sokaklar Suriyeli dolu, tarım bitmiş, eğitimin niteliği çökmüş. Gençler gelecekten umutsuz, emekliler aldığı 3 kuruş maaşı işsiz çocuklarıyla paylaşıyor. Böyle bir durum var. Bir de karşıda bir Millet İttifakı var. Orada da Erdoğan'ın eskileri var. Erdoğan'ın eski kılavuzları var. Bu iş Erdoğan'la da olmaz. Erdoğan'ın eski kılavuzlarıyla da olmaz. Türkiye'ye yeni bir yol lazım. Yeni bir umut lazım. Biz diyoruz ki Türkiye'ye biz üçüncü yoluz. Üçüncü yol.
Ne cumhur ne millet, tek yol memleket diyoruz. Ne sağdan ne soldan, Atatürk'ün yolundan diyoruz. Biz bu millete dilimizin döndüğü kadar, enerjimizin yettiği kadar bu üçüncü yolu anlatmaya devam edeceğiz. Erdoğan'a karşı çıkarsan teröristsin. Kılıçdaroğlu'na karşı çıkarsan bölücüsün. Ne teröristiz ne bölücüyüz. Biz milli duruşu olan, doğruya doğru, eğriye eğri diyen, siyasetteki duruşunda, omurgasında hiç taviz vermeyen bir partiyiz. Ve Memleket Partisi bir seçimlik bir parti değil. Türk siyasetinde geleceği olan, geleceği yönlendirecek olan bir parti. Biz bir çınar diktik. Çınar tuttu. Çınar yeşerdi. Seçime girme hakkını aldı. İnşallah bu çınar önümüzdeki süreçte bir ulu çınar olacak. Ve memleketin bu tür duruşu olan bir siyasi partiye ihtiyacı var. Baraj sorunumuz falan yok. Bunu herkes görüyor zaten. İnşallah memleketi bu uçurumun kenarından çekip alacağız. Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Başkanım. Hoş geldiniz. Kolay gelsin. Gel. Eyvallah. Deli olma ya. Oh dur. Of of of.
Gel abi.
Ha yani öyle.
Senin şeyinde ben
Devletin polisi onlar. AK Parti'nin polisi olur mu?
Hoş geldiniz.
Olur mu öyle şey? Bu devletin polisi onlar.
Onlar devlet borcu şimdi mi
Her zaman devletin polisidir onlar. Ayıp, polisler öyle denir mi? Yaşından utan. Bak diyor, AK Parti'nin polisleri seni nasıl koruyor diyor.
Hocam biraz daha geriden çalın.
Memleketin geldiği duruma bak. Yani sokaktaki ilgiyi görüyorsunuz. Biz buradan bu seçimin sürpriz partisi biz olacağız. Türkiye'nin neresine gidersek gidelim, özellikle gençler bir değişim istiyor. Bu değişimi gerçekleştirecek olan, ilkeli duruşu olan Atatürkçülerin partisi, Memleket Partisi. Bu değişimi gerçekleştireceğiz. Milletimizin isteği Allah'ın izniyle bu iş olacak diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Efendim az önce bir tepki oldu vatandaş AK Parti'nin polisi sizi koruyor şeklinde.
Ama çok ayıp tabii o. Yani o tepkiyi şahsıma almıyorum ben. Bana değil o. Ya etrafımızda tabii ki Zonguldak Emniyetinden polis arkadaşlarımız var. Onlara AK Parti'nin polisleri seni nasıl koruyor bak demek çok büyük saygısızlıktır.
Onlar Türk devletinin polisleridir. Bizim arkadaşlarımızdır. Onlara AK Parti'nin polisi diye hitap etmesini hiç şık bulmadım. Ben onu kendime alınmıyorum ama o yapılan iş devlete saygısızlıktır. Polislere saygısızlıktır. Ben canımı onlara emanet ediyorum. Ben Türk polislerine canımı emanet ediyorum. Hangi siyasi görüşten olurlarsa olsun onlar bizim kardeşlerimizdir. Ayrıca fakir fukara çocuklarıdır.
En büyük başkan sensin başkanım.
Eyvallah. Sağ ol. Haydi hoşça kalın.
Başkanım.